Boğaz TV'den herkese iyi günler. Bugün bayram sonrasında halkın, esnafın görüşlerini alacağız. Ayrıca yaklaşan festivalle ilgili beklentilerini öğreneceğiz. Adınızı öğrenebilir miyiz?
Figen, Figen Bağcı.
Satışlarınız nasıldı bayramda?
Aa, Bayramda yeri geldi hareketli, yeri geldi durgun ama ıı, yani benim umduğum gibi, düşündüğüm gibi değildi açıkçası. Bayramdaki şeylerde daha iyiydik. Bizlerin e, katılımı diyeyim, onların şeyle daha iyiydik bayramda. Şimdi de iyiyiz. Ama bayramda bu hareketlilik yoktu. Yeniyim bu pi- piyasada. Dört aydır e, konfeksiyon işi yapıyorum. Bayram sonrası evet daha iyi geldi bize.
Peki bayramda ta- tam olarak ne yaptığınızı soracaktım. Çalıştınız herhalde her gün.
Her gün değil. Üçüncü günü açtık. Üçüncü günü e, yani bir iki günü kendimize ayırdık.
O zaman ne yaptınız?
İzmir'e gittik. İzmirliyiz. Aileler orada. Onları ziyarete gittik. Geldik. Üçüncü günde dükkanımızı açtık tekrar.
Peki festival yaklaşıyor. Satışları nasıl etkileyecek sizce?
Hareketli olacağını düşünüyorum. Dışarıdan gelenler olduğunu tahmin ediyorum. Gözlemliyorum. İyi olacak yani.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Ayşen.
Bayram nasıl geçti?
Valla bayram diğer bayramlar gibi geçmedi açıkçası. Çünkü artık yaz dönemine geldiği için insanlar tatil amaçlı kullanıyorlar bu günleri. Biz de aynı şekilde yaptık. Ee, Biz de biraz Bodrum, oradan biraz karşı tarafa geçtik. Bir yurt dışı tatili yaptık, döndük. Döndükten sonra işte e, burada bazı ziyaretlerde bulunduk. Annem baklava yapmıştı, onu yedik. Güzel geçti bayram. Tatile devam şu anda.
Festival yaklaşıyor. Gitmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii. Festivali bekliyoruz. Sanırım bu akşam başlıyor etkinlikler.
Nereye gitmeyi düşünüyorsunuz?
Ben özellikle Volkan Konak'a gitmeyi istiyorum.
Bayram satışlarınızı nasıl etkiledi?
Bayram biraz daha iyiydi. Normal günlerden biraz daha fazlaydı. Yabancıların gelmiş olması, kalabalığın olması daha iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Fiyatları nasıl etkiledi?
Fiyatlarda herhangi bir artış yok. Söz konusu değil. İki senedir fiyatlarla oynama yapamıyoruz zaten. Ekonomi olarak normal şu anda. Fiyatlar da normal.
Peki bayram bitti ama bir festival yaklaşıyor. Festivalin satışları etkileyeceğini düşünüyor musunuz?
Pek zannetmiyorum. Eski festivallerin tadı yok.
Neden?
Eski, yani eskiden daha kalabalıktı. Köylüler geliyordu. Daha bir canlıydı. Şu anda pek fazla canlı olduğunu söylenemez. Sadece sanatçılar gelecek herhalde bu sene. Bir aktivasyon olarak onlar var. Yani Volkan Konak, Sezen Aksu iyi sanatçılar gelmesi de bayağı iyi oldu. Biraz geç oldu ama.
Hoş bulduk. Adınız nedir?
Ayşe Turhanlı.
Bayramda satışlarınız nasıldı?
Fena değildi. İki aydır bayağı bir durgundu. Herhalde Ramazan'ın hemen e, okul tatilinin sonrasına gelmesi, Ramazan sonrasının da tatilin okullar açılana kadar uzun olmasından dolayı e, bayağı bir durgunluk vardı. Bütün esnaf arkadaşlarımızda da öyleydi. Bayramda da umduğumuzu bulamadık ama nispeten öncekine göre hareketli geçti.
Peki festival yaklaşıyor. Nasıl etkileyecek sizce sa- satışları?
Festivalde evet e, bayağı hareketli oluyor. Bekliyoruz, umuyoruz. <laughs> Hareketli olur inşallah.
Bayramda satışlarınız nasıldı?
Değişti. iki katına, üç katına vurdu normal günlere göre. Ee, daha da güzel olacağına yani temenni ediyoruz. Daha da güzel olacak inşallah. Öyle yani.
Peki festival etkiler mi satışlarınızı?
Tabii etkiler. Onlar da bayram kadar etkiler. En az iki katı, üç katına vurur yani.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Ayla Ayroğlu.
Ne kadar zamandır bu iş yapıyorsunuz?
Ee, yaklaşık 10 yıldır. 10 yıldır bu işi yapıyorum.
Peki bayramınız nasıl geçti? Müşteri yoğunluğu nasıldı?
Ee, Çanakkale çok kalabalıktı. Ee, dışarıdan gelen bir sürü e, gezici ekip çoktu. Fakat hava güzel olduğu için herkes sokaktaydı daha doğrusu. Yani sokakta ve açık alanları tercih ettiler. Biz de tabii payımıza düşen müşterimizi, misafirlerimizi ağırladık. Yani e, bizim için iyiydi.
Peki festival yaklaşıyor. O nasıl etkileyecek müşteri yoğunluğunu?
Ya e, festival e, elbette ki bizi etkiler. Yani ben kendim de festivale gideceğim. Sonuçta güzel bir program hazırlamışlar. Belediyeyi de buradan kutluyorum ayrıca. Gerçekten güzel hazırlamışlar. E, bu kentin bunlara da ihtiyacı var zaten. E, hani gönül ister ki biz de devamını getirebilelim kendi mekanlarımızda, kendi iş yerlerimizde. Hani bu konuda e, destekleyici unsurlar olduğunda biz de e, bu tip e, hani festival olmasa bile en azından kültürel etkinlik adı altında kendi mekanlarımızda bu, bu tip işler yapmak isteriz yani. Valla bizim e, bayramda evde neler yaptık? E, ömrümüz evde geçmediği için biz 7-24 saat mekandayız, işimizin başındayız. Evimiz ancak bizim için otel. E, yatmadan yatmaya gidiyoruz. Elbette bizim de e, kendi özelimizde misafirlerimiz geldi. Evimizde ağırladık. Hani baklava börek açmadık ama e, baklava börekler de geldi bize. Yedik. Yapanların da eline sağlık. Ha bu arada belirtmek isterim bütün e, nasıl diyeyim bütün Müslümanların şeker bayramını, Ramazan bayramını enişten dileklerimle öncelikle kutlayayım. Geç oldu biraz ama bunu da <laughs> belirteyim.
Ee, bayram satışlarınız nasıldı?
Bayram satışları e, müşterilerimizin, halkımızın ilgisi çok büyüktü. Biz de halkımızın e, ilgisine e, cevap vermeye çalıştık. Özellikle yeni gelen ürünlerimizi, sezon ürünlerimizde. Bir de tabii ki herkesin cebi farklı farklı. Ondan dolayı indirimli ürünlerimiz de çok fazlaydı. E, yani halkımıza birçok çeşit ürünle hizmet vermeye çalıştık ve iyi geçtiğini söyleyebilirim. Tabii ki e, ülkemizdeki ekonomik bazı durumların da etkisi muhakkak var. Ama yine de e, şöyle genel olarak baktığımızda iyi bir bayram geçirdiğimizi söyleyebilirim.
Peki e, bayram bitti festival geliyor biliyorsunuz. Festivalin satışlarını etkili, etkileyeceğinizi düşünüyor musunuz?
Festival şöyle söyleyeyim ben size e, Çanakkale öğrenci şehri olarak geçiyor. Ondan dolayı e, yeni yeni öğrenciler geliyor ve e, onlara mağazamızı tanıtmaya çalışıyoruz. E, özellikle bazı ürünlerde ilgi çok fazla. E, biz de bu ürün çeşitlerini fazlalaştırmaya çalışıyoruz. Yani festivale biraz da biz hazırlanmaya çalışıyoruz diyelim.
Efendim?
Adınızı öğrenebilir miyim?
Naşide Tolu.
Bayramınız nasıl geçti? Neler yaptınız?
Bayramım nasıl geçti? Bayramımı evimde değil daha çok iş yerimde geçirdim. Çünkü iş yerim benim için önemli. Evim önemli değil. Ama bayramda yoğunluk evet. E, cumartesi gün çok yoğunluk vardı. Pazar fazla değildi. Bugün daha da fazla. Bayramda güzel işimiz oldu. Allah bin bereket versin. Herkesin Allah işini rast getirsin.
Bayram sonu daha çok oldu diyorsunuz.
Evet bugün daha çok mesela. Bugün daha da güzel.
Festival de yaklaşıyor. Satışları nasıl etkileyecek sizce?
Festival herhalde tabii o daha da etkileyecek. Çünkü köylerden, kentlerden gelecek olanlar bizleri birazcık daha rahatlatacak. İşlerimiz daha da iyi olur. Bütün herkesin işi inşallah iyi olur.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Adım Metehan.
Ne zamandır bu iş yapıyorsunuz?
3 yıl.
Peki bayramda işleriniz nasıldı?
İşlerimiz iyi. İşlerimiz iyi. Bayramda bir hareketlilik oldu. Ramazan ayı biraz durgun geçmesine rağmen bayramda işlerimiz iyiydi.
Peki festival geliyor. Müşterileri nasıl etkileyecek sizce?
Ee, festival hava katacağına inanıyorum yani. Yoğunlaş, yoğunlaşacak. Çünkü daha önce daha festivaller olmuştu burada. Aşırı bir yoğunluk oluyor.
Ee, Bayram geçti. Satışlarınız nasıldı?
Bayramda güzeldi. Ee, çünkü yurt dışı, yurt içinden gelen yerli misafirlerimiz olsun. Geldiler, ziyaret ettiler. Aynı zamanda vapur iskelesinde sırayı da gördük. Güzeldi işlerimiz.
Peki festival geliyor. Beklentiniz nedir? Satışlar yine- yine etkilenecek mi?
Tabii yani Çanakkale uluslararası bir şehir olduğundan dolayı gerek yerli gerekli yabancı turistler açısından bir cazibe merkezi. Bu açıdan da e, festival çerçevesinde Çanakkale'yi ziyaret etmelerini bekliyoruz. E, bayramın ilk günü evde geçirdik. Gerek misafirlerimiz olsun tanıdıklarımız, gerekse biz diğer tanıdıklarımız yanına gittik, bayramlarını kutladık. İkinci günde ben arkadaşlarımla e, denize gittim. Daha sonra üçüncü ve dördüncü gününde dükkanımızı açtık ve misafirlerin e, hizmetinde bulunduk.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Nazif Bıçakçı.
Bayram ne yaptınız?
Bayramda şehir dışındaydık. Ee, büyüklerimizle beraber geçirdik.
Festival yaklaşıyor. Satışlarınızı nasıl etkileyecek sizce?
Herhalde artış olur dışarıdan gelenler. Artık kent içinde e, daha çok bu merkezde toplanan halkın buraya katkısı olur diye düşünüyorum.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Erol Şenol. MESAM üyesiyim. Kültür ve Turizm Bakanlığı temsilcisiyim. Aynı zamanda sanatçısıyım. Ayrıca da buranın kapalı ve yarı açık cezaevlerinde mahkumların sosyal psikolojik açıdan güçlenmesini sağlayan programlar yaparak emekli oldum.
Peki bayramda ne yaptınız?
Bayram Çanakkale'de geçirdik. Çanakkale'de daha ziyade kendimizin yakın olan insanlarımızla bayramlaştık. Ayrıca ibadet yapmıştık zaten. Bayram namazına gittik. Ondan sonra da şekerlerimizi yedik. Bizi ziyaret edenleri bekledik gelmelerini.
Festival geliyor. Katılmayı düşünüyor musunuz? Gitmeyi düşünüyor musunuz?
Buna davet edilirsem katılmayı arzu ederim ama davet edilmezsem kendim kendi kendimi davet edip gezeceğim. Ş- Şimdi bayramların tatlı geçmesi için pahalılıkların, zamların durması gerekir. Ben eee, eserimin birinde bunu belirtiyorum.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
A- e, Adem Usta.
Adem Usta, bayramda nasıldı burası?
Bayram.
Bayramda müşteriler nasıldı?
Bayramda işlerimiz çok yoğun ya. Güzel yani. Vallahi üç günden beri çalışıyoruz evet. Hatta mesaiyi de uzattık yani bayramda. Gece iki.
Festival yaklaşıyor. Festivalde yoğunluk nasıl olacak sizce?
Vallahi bütün hazırlığımızı e, yaptık işte yani büyük bir yoğunluk bekliyoruz. E, güzel olacak yani her şey güzel olacak.